Sevgili dostlar merhaba. Size bugün kuşlarım sürekli birbirlerine yem kusuyorlar. Yuvalığa ilgileri var ama çiftleşmiyorlar. Bununla ilgili ayırma yönteminden size çok kısa bahsetmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce kısa bir durum videosu çekelim. Size çok kısa, bu bize gelen bir önceki videoda hatırlarsınız yeni jumbomuz. Arkadaşlar şöyle açalım bakın. Ben bunun bütün kanatlarını yavaş yavaş ayrıyeten kuyruğunun tüylerini çektim. Çünkü neden bunu böyle yaptım? Daha önce de gösterdiğim gibi şu, ben onlardan ayırdım. Şu gördüğünüz şöyle yukarıdan darlığını göstereyim kafesi. Şöyle anlayın. Bir karış genişliğinde bir kafes hemen hemen. Bu kafes arkadaşlar ne atabilirsiniz bu şekilde? İşte toplu en fazla 3-4 tane kuşunuz tek kalır atarsınız. Yavrularınızı atarsınız birazcık daha dursun gelişsin diye. Adam bunu bahsetmiştim, bölmüş daracık yerde jumbo bakıyor. Bütün kanatları kırılmış hayvanın. Bütün kanatları kırıldığı için, kuyrukları kırıldığı için ben bunların hepsini zaman içerisinde bir kere de değil yavaş yavaş çekerek aldım. Şimdi bunun vitaminlerini ve bakımlarını yapacağız. İnşallah 15 güne bir aya canavar gibi olacak. Şimdi ayırma yöntemimize geçelim. Arkadaşlar ayırma yönteminde şu şekilde eşli kuşlarımız var diyelim. Duruyorlar. Ne yapacaksınız? Dişiyi alacaksınız ayrı bir kafese. Örnek verelim, bunların ikisi çifti diyelim. Erkek yuvalıklı olan kafeste kalacak. Dişi yuvalıksız kafeste. Erkek hakimiyetini kafeste daha da çoğaltacak ve yuvalığı da sahiplenecek ki dişiye baskınlık sağlasın. Şöyle bir durum var. Normal şartlarda dişi çiftleşme konusunda ve eş seçimi konusunda erkekten daha baskındır. Ama bu şekilde yuvalığın sahibi de kafesin sahibi de erkeğin kendinin olduğunu dişiye belirtmesi lazım çiftleşmesi. Yani üstünlük kurması lazım. En büyük amaç bu. <coughs> Çok pardon. Sevgili dostlar, erkek yuvalığına üstünlük koydu değil mi? Bu minimum 15 gün sabredeceksiniz. 15 gün bu şekilde yuvalıklı kafeste duracak. O arada ne yapacaksınız? Güzelce benim yapmış olduğum gibi burada bakın şöyle gösteriyorum size. Pancar, havuç, işte bu bahsetmiştim size kızıştırıcı tozlarla düzenli olarak mamalarını vereceksiniz. Ayrıyetten buğday çimlendirmesi bol bol, yumurta doluluk oranlarını arttırabilmeleri için ve B vitamini, vitaminlerini, probiyotiklerini düzenli olarak yapacaksınız. Buradaki 15 gündeki amaç nedir? Birbirlerine hasret kalsınlar. Dişi de o arada erkeği isteyecek. Burada ne olacak? İstek artacak.
15 gün sonra birleştirebilirsiniz. Şöyle bir durum var. Benim yapmış olduğum şu. Ben anlaşan kuşları birbirlerini görecek şekilde koymanın taraftarıyım. Arada şöyle gezeyim de kuşları da gör. Hep aynı sabit kalmış olmasın. Bunlar da bu arada yuvaya bakalım girmeye başlamışlarmış bakalım. Evet, sonunda iyileşmişler. Birbirlerini görecek şekilde seslerini duysunlar, unutmasınlar. Anlaşmayan kuşları ayrı koyabilirsiniz. Tabi bu birazcık şey nedir? Hani göreceli bir kavram. Kimileri diyor ayırın yeterli diyor. Ben bu şekilde yapıyorum. Denenmiş, sonuç alınmış bir taktik. Anlaşan kuşları birbirlerini görecek şekilde 15 gün ayırıyorum. Anlaşmayan kuşları altlı üstlü şekilde koyuyorum. Ondan sonra 15 gün sonunda da şöyle bir durum var. Kuşlarınızı eşe atacaksanız sabah erken saatlerde atın. Çünkü kuşların çiftleşme dönemleri sabahları daha çok çiftleşiyorlar. Bu sebeple sabah erken saatlerde atarsanız daha istekli olacaklardır. Evet sevgili dostlar. Bu videomuz böyle kısa bir video olsun. Ayrılma dönemi de böyle basit bir dönem aslında. Burada yapılması gereken şey ayırma dönemini başlattığınız zaman kuşlarınızın bakımlarını iyi yapmanız gerekir. Nedir? Haftada bir kere probiyotiğini, mamalarını, buğday çimlendirmelerini düzenli olarak vereceksiniz, vitaminlerini, bakımlarını güzel yapacaksınız. Ondan sonrası artık onlara kalmıştır. Evet sevgili dostlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.